Herkese merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum. Sizler için yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım bu falımızda. Bu arada arkadaşlar Ocak ayı kahve fallarına devam ediyorum. Koç'la başlamıştık. Dün Boğa ve İkizler Burcu'nun yorumladım. Bugün de Yengeç Burcu'nun kahve falı gelecek. Burcunuz Yengeçse kaçırmayın. Bütün burçları astrolojik sırayla yorumlayacağım. 2025 yılı açılımlarını yapmıştım zaten bütün burçların hem tarotta hem kahvede. Ocak ayı açılımlarında da tarotu bitirmiştim. Şimdi de kahveyle devam ediyoruz arkadaşlar. İzlemediyseniz oynatma listelerinden de bulup izleyebilirsiniz burcunuzun diğer fallarını da. Onu bir hatırlatmasını yapayım ve şöyle fincanımızı açalım hemen. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımda abone olarak takipte kalıp daha fazla videoya erişebilirsiniz. Evet. Şöyle sizlere de göstereyim hemen. Evet, bir kişiyle fiziken uzaktasınız ama bir telepati var aranızda. Yani birbirinizin zihnini okumak, aynı düşünmek, bunu yaşayacaksınız. Yani kalp kalbe karşıdır derler ya. Birini düşünüyorsunuz ama o kişi de sizi düşünüyor aslında. Fakat iletişime geçilmiyor gibi. Yani artık nedenini bilemem ama böyle bir durum var. Temiz ve aydınlık bir şekilde çıkmış. Burada bir elinizde sanki çamaşır silkeliyorsunuz arkadaşlar. Hani çamaşırı asmadan önce bir şöyle bir silkeleriz de öyle asarız ya, bu. Yani diyor ki hayatınızda bir temizlik var ama kapsamlı bir temizlikten bahsediyor. Birçok konuda hem kendinizi hem çevrenizi değiştirmek, çevrenizdeki insanları çıkarmak, bazı alışkanlıkları, yani artık 2025'e tırnak içinde temiz girmek mi desem, hani daha iyi, kendinizin hani daha iyi versiyonu derler ya, işte ona dönüştürmek için de böyle bir temizlik yapılıyor olabilir. Böyle bir durumdan bahsetmiş. Evet. Burada bir şeyi çok istiyorsunuz ama onu elde etmeniz için başka bir şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Bunu da yapacaksınız sanırım. Burada neyi daha çok istiyorumu düşünüp ne yapalım, bir süreliğine bir şeylere katlanmak gibi. Çünkü istediğiniz bir yolda ilerlemek için başka bir yerde bir zorluk yaşamak, bir süreliğine katlanmak gibi bir durum yaşayacaksınız yani kısaca. Evet. Şimdi burada bir çocuk bağırmaya çalışıyor. Bu şu demek arkadaşlar, tamamen masum olduğunuz bir konuda sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz. Benim suçum yok. Yani suçlanmış olmayabilirsiniz ama hani bazı yerlerde suçlanmamış bile olsak sonuç itibariyle durumun gerekliliğinden dolayı hani ben temizimi göstermeye çalışırız ya, böyle bir şey var. Ama o kadar aydınlıksınız ki zaten insanlar biliyor yani bir suç varsa ortada onu sizin yapmayacağınızı vesaire. Öyle bir durum. Evet.
Biraz yavaşlamalısınız diyor. Acele ediyorsunuz arkadaşlar. Sanki son sürat koşuyorsunuz bir şeylere. Fakat yani son sürat koştuğunuzda da yorulursunuz. İlla ki bir yerde dinlenmeniz gerekir arkadaşlar. Burada da bunu yapın diyor. Bu denli acele etmeniz gerekmiyor. Önünüzden kaçan bir şey yok. Evet, düşünceler zihninizde uçuşuyor ama hani o kadar heyecanlı görüyorum ki sizi. Sanki geleceğe dair yapmak istediğiniz çok fazla şey var da. O planlar, hayaller, işte bunların bir sıraya koymam lazım. Hangisini önceliklendireceğim gibi böyle bir tatlı telaş diyeyim aslında. Bu zihniniz bu ara biraz dağınık olabilir ama dağınık olmasının sebebi hani kötü bir şeyden dolayı değil, daha güzel düşüncelere odaklandığınızdan diyeyim. Evet, yakın zaman önce bir şeye mi canınız sıkıldı? Belki şu an hala canınız sıkkın, bilmiyorum ama olduğundan büyük algılamışsınız meseleyi. Dönülmez yol, değişmez gerçek olarak değerlendirmişsiniz ama asla öyle değil. Bunun böyle olduğunu da göreceksiniz. Lütfen bunu kendinize hatırlatın. Yani hani çok basit şeylere sanki çok büyük bir şeymiş gibi algılamak diyeyim. Hiç böyle bir durum yok diyor arkadaşlar. Canınızı boşuna, boşuna sıktığınızı söylüyor yani aslında. Burada bir şeyi negatif düşünmek tamamen sizin bakış açınızdan ya da o durumu değerlendirme tarzınızdan kaynaklı. İlla ki bir ortada olumsuzluk vardır ama düşündüğünüz kadar büyük değil arkadaşlar. Yani onun gözünde rezil oldum. Tekrar farklı olabilirsiniz. Ya ünlüleri düşünün mesela. Yani işte detone olan var, işte o rolü yapamayan var. Yani ama sonra bir bakın unutuluyor gidiyor. Sansasyonel olaylarla gündeme geliyorlar. İşte böyle bir şey. Sonuçta son bıraktığınız imaj daha önemlidir. Her zaman son olmamıştır. Evet. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu ara sözleriniz karşınızdakinin üzerinde her zamankinden daha büyük etkiler yaratacak. Yani bu dönem böyle. Hani her zaman söylerdim, 40 kere söyler yaptıramazdım. Şimdi bir sefer söyledim, hayret hemen yaptılar. Yani böyle bir enerjiyle alakalı bir şey sanıyorum. Bunu yaşıyorsunuz. Evet. Farkında olmadan birini kırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın asla bilerek değil ama işte hani o an için onun da alıngan bir dönemi olabilir. Bilmiyorum, yapısı hassas olabilir. Ama birileri size kırılabilir. Bunu fark edeceksiniz zaten. Telafi edeceğinizi düşünüyorum. Evet, kanatlarını kocaman açmış bir kuş var. Yani diyor ki sizin için aslında çok büyük bir özgürlük mücadelesini başlatıyorsunuz. Yani nasıl hapishanedeki birisi için o hapisten çıkmak büyük bir özgürlüktür. Hani sizin için de bambaşka bir şey olabilir. Herkesin farklı farklı durumları var. Yani birisi için bazen birisine, babanıza, eşinize cevap verebilmek de bir özgürlük olabilir. Yani herkes için farklı olabiliyor. Kendi özelinizde alın ama böyle büyük bir özgürlük mücadelesi başlatıyorsunuz. Bundan sonra böyle tarzında bir tepkiyle diyeyim. Evet.
Şimdi bir pişmanlık var ama arkadaşlar bu neyin pişmanlığı söyleyeyim mi? Yani ben niye bu kararı verirken herkesi düşündüm de kendimi düşünmedim ki pişmanlığı. Yani sadece kendinizi düşünseydiniz başka bir şey yapacakmışsınız ama onları da düşündüğünüz için bambaşka bir karar vermişsiniz ve o kişiler de onları düşündüğünüzde pişman etmiş sizi. Yaptıkları o artık ne yaptılar bilmiyorum ama hani yapmasaydın tepkisi olabilir, nankörlük tarzı bir şey olabilir. İşte böyle bir durum söz konusu sanıyorum. Bu bundan sonraki kararlarınızı etkileyebilir arkadaşlar. Ne olur? Bundan sonra daha ben merkezci kararlar alırsınız. Daha kendinize odaklı diyeyim. Bir de çevrenizde yaşanan bir tartışma böyle ya da bir kutuplaşma da olabilir. Direkt tartışma olmasa bile bir ayrışma var. Ama burada tarafsız kalacağınızı görüyorum. Yani iki gruba da yakınsınız sanıyorum. İki grupla da bir bağınız var. Ama hani hiç araya girmek istemiyorsunuz. Böyle bir durum. Evet, şöyle bir de tabağınıza geçelim arkadaşlar. Fincanda çıkan bütün detayları paylaştım sizinle. Bir de tabağı yorumlayalım. Evet. Zihninizde zıt düşünceler birbiriyle savaş halinde sanki arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, aynı konuda bile farklı düşüncelerin birbiriyle tepişmesi gibi. Hayır, bunu yapmak istiyorum. Yapmak istemenizle istememeniz arasında gidip gelmeniz ya da yapmayı istiyorum ama yaparsam da şu şu şeylerle karşılaşabilirim. Hani bir tarafınız yap diyor, bir tarafınız yapma diyor. Hani filmlerde olur ya, bazı filmlerde hani bir omzunda melek bir omzunda şeytan olur da ikisi farklı şey söyler. İşte siz zihninizin içerisinde bunu yaşıyorsunuz sanki. Bir çatışma durumu söz konusu olabilir. Bu da evet bazı kafa karışıklıklarınızı beraberinde getirebilir. Hangisini yapsam gibi ikilemde kalabilirsiniz bazı konularda. Evet, bir de endişelendiğiniz bir konu var ama bu endişe bir anda ortadan kalkıyor arkadaşlar. Yani yaşanacak bir gelişme o endişeyi bir anda ortadan kaldıracak. Yani bazı şeyler kendiliğinden yoluna giriyor zaten. Neden akışa güvenmiyorsunuz da sürekli bir bak yani bu endişelendiğiniz şey nasıl bir şey biliyor musunuz? Hiç olmayacak bir şey için endişelenmişsiniz. Yani boşu boşuna erkenden endişelenmek diyeyim. Kendi kendinize bazen durduk yere stres ya da kaygı yaratıyorsunuz. Bunu yapmamalısınız aslında ama bazen engel olamıyor işte insan. Bir kadın topuklu ayakkabısı çıkmış arkadaşlar. Beni izleyen kadın mı erkek mi bilemem ama kadınsanız, özellikle çalışıyorsanız iş hayatınızda bir yükseliş olabilir. Ya da normal hayatta saygınlığın artması da diyebilirim. Hani bulunduğunuz bir yerde ağırlığınızın daha çok olması ki sözünüzün hükmünün de daha fazla olacağını söylemiştim. Erkekseniz de bir kadının desteğiyle bunu sağlamak söz konusu olabilir diyeyim. Yani hayatınızdaki kadın veya size destek olan anneniz gibi, kardeşiniz, kızınız gibi bir kadının varlığı da size güç verebilir tabii ki.
Evet, birisi sizi korkutmaya çalışmış ve bunu başarmış da görüyorum ki arkadaşlar. Ne dedi? Yani böyle bilinçaltınıza daha gizli gizli sızmak. Aa, sakın bak bunu yapma, bunu yaparsan hani bir anda bütün paranı kaybedebilirsin. Yani mesela şimdi aklıma gelen ilk şeyi söylediğim için. Yani bir anda sizi para kaybetme korkusu sarmış ve vazgeçmişsiniz gibi. Yani böyle bir etki uyandırmış birisi sizin üstünüzde. Bunlara karşı da dikkatli olun. Bu arada ufak bir para girecek ama bu parayı değerlendireceksiniz. Onu söyleyeyim. Yani para ufak ama büyüyebilecek potansiyeli olan, güzel değerlendirilecek bir para olarak görünüyor. Şu bir aylık süre zarfında böyle ufak bir para da girse işinize yarayacak, onu belirteyim. Evet. Adında ya da soyadında Y harfi, Yozgat'ın Y'si. Böyle birinden güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Belki özel olarak bu kişiden haber beklemiyorsunuz ama size vereceği güzel haberler var gibi görünüyor. Evet. Bu arada hanenizle ilgili bir sorun yok ama hane dışında görüşmeleriniz var. Hane dışında bir rahatlamış görüyorum ben sizi. Hane içinde de kötü negatif bir enerji yok bu arada. Fakat hane dışında yapacağınız birkaç görüşmenin size çok iyi gelmesi. Yani belki dertleşip rahatlarsınız, belki o ortamın enerjisi iyi gelir, belki bir değişiklik oldu dediğiniz ortamlar vardır. Birden fazla ortam var yalnız. Şu birkaç hafta gireceğiniz ortamlarda enerjisi sizi iyi hissettirecek. Yani böyle bir ikilemdeyseniz gitsem mi gitmesem mi, yapsam mı yapmasam mı, yapın yani. O iyi hissettirecek size. Evet. Resmi bir yerden ya da bir başvuru, müracaat bir şey var mı bilmiyorum ama bir 5 vadede size bir sonuç gelecek. Aydınlık ve temiz arkadaşlar. 5 vade olması 5 gün içerisinde olabilir ya da ayın 5'i, 15'i, 25'i gibi bir tarihte gelebilir. Bu tarihler de önemli sizin için. Olumlu dönüş var bir yerden. Onu belirteyim. Ya da bir işin hallolduğu tarih gibi de olabilir arkadaşlar. Resmi yerlere olan işlerinize bakın. Evet. Uzaktan bir kişi var ya. Bakın fincanınızda, pardon tabağınızda da demiştim bir kişiyle sanki aynı birbirinizi düşünüyorsunuz. Telepati var diye. Burada da birinin sizi düşünmesinden bahsediyor. Bu ara sizi yoğun bir şekilde düşünen birisi var. Bu kişiden çok yoğun enerji alıyorsunuz. Yani hissediyorsunuz o kişinin sizi düşündüğünü, aklından geçirdiğini ya da işte artık mesela ilişkisel anlamda adım atmak istediğini vesaire. Böyle bir şey var. Buna şahit olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar kafanızın içerisinde bir soru işareti çıkmış. Yani bir şeyleri kafanıza takmış olabilirsiniz, merak ediyor olabilirsiniz. Ama o kadar aydınlık ki yani eğer bir şey olumsuz mudur gibi bir düşünceniz varsa buna hiç takılmayın. Pozitif olduğunu görüyoruz. Görüyorum yani. <laughs> Size de gösterdiğim için görüyoruz diyorum arkadaşlar. Bazen çoğul konuşuyorum. Böyle bir durum. Evet. Bir de Tam böyle hane içiyle dışı arası bir yerdesiniz. Yani haneye çok yakın ama haneden olmayan birileriyle bir araya gelme, toplanma gibi bir durum olabilir. Yani bu akraba gibi birisi olması, birileri olması daha yüksek bir ihtimal. Çünkü haneye çok yakın dediğim gibi ama aile içerisinden değil. Yakın bir zamanda böyle bir görüşme olabilir. Bir de bu ara sürpriz misafirleriniz olabilir arkadaşlar. Yani bir anda geçiyorduk uğradık ya da sürpriz yaptık hadi geliyorum gibi. Yani öyle daha spontan gelişen diyeyim. Böyle beklemediğiniz, planlamadığınız misafirler ağırlayabilirsiniz. Evet, bir de burada nasıl söyleyeyim, bir kapı var ama o kapıyı siz oluşturuyorsunuz. Sanki siz elinize bir kalem almış çiziyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Kendi şansınızı yaratmak aslında. Şimdi bir konuda fırsatın ayağınıza gelmesini beklemeden o fırsatlara sizin gitmeniz, sizin bulmanız. Yani bu ara birazcık daha elinize taşın altına koymak diyeyim. Benim uğraşmam lazım. Bunu elde etmek istiyorsam ben çabalayacağım, ben uğraşacağım gibi bir durum aslında. Uğraşarak bir şeyleri elde edebilirsiniz. Evet. Bir de arkadaşlar böyle bir temiz bir ortam görüyorum ama hani böyle bir nişandır, sözdür, kutlamadır, doğum günüdür böyle bir yere girecek misiniz acaba? Şu 2 ya da 3 haftalık süre zarfında ama çok çok tertemiz, aydınlık bir şekilde çıkmış. Hani şu an için yoksa da olacak yani böyle bir ortama gitme ihtimaliniz çok yüksek. Çok aydınlık ve tertemiz çıkmış, onu belirteyim. Evet. Bir de şunu söyleyeceğim son olarak. Kendinizde duruşunuzu bozmadığınız bir yer var. Şöyle olmuş aslında, sanki ben doğruları söylersem ya da tam olarak kendimi ortaya koyduğumda illaki birileri beni dışlayacaktır, işte bana yüklenecektir. Ya böyle bir tepki beklerken tam tersi sevilmek gibi bir tepki, ya böyle bir şey alacaksınız. Hani beklediğinizden farklı bir tepki almak. Siz tepki çekeceğinizi düşünürken tam tersi sevilmeniz, değer görmeniz gibi bir durum yaşayacaksınız. Demek ki doğru yerde doğru tepkileri verebilmişsiniz arkadaşlar. Bunu yaşamak da size iyi hissettirecek diyeyim. Ve bugün de size özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.